Merhabalar, ben Fatih Sultan Mehmet Mutlu. Chocoworld'ün eğitim şefiyim. Kitchpro Ticari Bubble Waffle makinesini tanıtacağım size bugün. İşte bu makine. Makinamızın öncelikle kapağını açıyoruz. Makinamızdan kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor ilk olarak. Bunu mutlaka saklamanız ve okumanız gerekiyor. 2 adet ellerinizi yakmamanız için ahşap tutacak çıkıyor. Sonrasında ben böyle daha rahat çıkartıyorum. Hoppa! Makinemizi gördüğünüz üzere koruma köpükleriyle beraber yolluyoruz size. Makinamızın 4 adet vidası mevcut. Ahşap saplarımızı yuvalarına yerleştirerek vidalıyoruz. Makinamızı ters çevirerek diğer tarafını da vidalıyoruz. Cihazımız 220 voltla çalışıyor. Cihazımızı fişe takıyoruz. Fişe taktıktan sonra açma tuşuyla beraber kapağını açmamız gerekiyor. Kapağını açmamızdaki maksat şudur: teflonumuzun hasar görmemesi. İkinci seçenek, burada derece ayarımız var. Derece ayarımızı ben 190'a getiriyorum. Siz farklı bir derecede ürününüzü pişirebilirsiniz. Burada en önemli şey makinenin timer'ının olması. Timer dediğimiz olay tamamen dakikayla ayarlı. Ben kendi hamurlarımı 3 dakikada pişiriyorum. 3 dakika sonra tabii ki işe daldığım için içinde unutabiliyorum. Ama makinenin kendi zil sesi geldiğinde biliyorum ki içindeki ürünüm hazır ve beni bekliyor.
Bu sesi duyduğunuzda waffle'ınız hazır. Şu an makinamızın önemli özelliklerinden biri. Tabii ki teflon. Teflon çok ciddi bir maddedir. Ürünümüzde iki kat floropolimer teflon bulunmaktadır. Bu sektörün en iyi teflonudur. Bunun muadilleri mutlaka var piyasada. Döküm olanı var, granit olanı var. Yani farklı ürünleri mevcut. Hani dışarıda şunu bulabilirsiniz. Bizim cihazımız alüminyum alaşımlı bir dökümdür. Bunun esprisi nedir? Hafiftir, ekonomiktir. Ekonomiden kastım şudur. Diğer cihazlar yaklaşık 20 dakikada ısınırken bizim cihazımız sadece 7 dakikada ısınıyor. Öbür cihazı sabah işi yerine geldiğinizde açıyorsunuz ve akşam gidene kadar kapatmıyorsunuz. Bizim cihazımızı gün içinde kapatabilirsiniz. Çünkü müşterinin ne zaman geleceğini gerçekten bilmiyorsunuz. Otomatik olarak gelen müşteri siz sipariş alana kadar cihazınız ısınmış hale gelmiş oluyor. Piyasada hazır döküm ürünler vardır. Bu ürünlerin üstünde piyasada her yerde bulabileceğiniz teflon boya, altını çiziyorum, o teflon değildir. Sadece teflon boyasıdır. O ürünler vardır. Onları mutlaka yağlamanız gerekir. Bizim ürünümüzü yağlamanıza gerek yok. Ve binlerce ürün yaptığınız bile hala yağlamayınca bunun farkına varacaksınız. Şu an günümüzde bu tarz ürünlerde işte döküm, demir döküm, farklı ürünler, özellikle granit ürünler çok fazla türedi. Bunun da sebebi şu an popüler olan granit, tava, tencere tarzı ürünlerin popüler olması. Ben bir aşçı olarak, bir şef olarak evimde granit hiçbir şekilde kullanmıyorum. Sebebine gelince, granit 200 derecenin üstüne çıktığı zaman zehirli kimyasalların ortaya çıktığı belirtiliyor. Bunu ben söylemiyorum. Bunu tamamen internette görebileceğiniz, kimya kitaplarında görebileceğiniz bilgilerdir. Ben evimde genelde çelik ya da çok iyi teflondan yapılmış ürünler kullanıyorum. Ürünümüzde ergonomik, ahşap, tutması kolay, 2 adet sap bulunmaktadır. Bunun amacı açma, kapama, 360 derece döndürebilme özelliğine sahiptir. Ürünümüzdeki kablo tesisatı herhangi bir kazaya mal vermemek için, çünkü sıcakla uğraşıyoruz. Özel metal bir kapla kaplı ki bu içeriye ısı iletkenlik etmediği için ürünümüzde herhangi bir kısa devre olayı olmaz. Ürünümüzün dışı 304 kalite çelikten imal edilmiştir. Bu ne demektir? İyi kalite çelik anlamına gelir. Örnek olarak piyasada 420 kalite çelikler mevcuttur. Bunlar belli bir süre sonra paslama ve çürüme yapar. Ürünümüzde İtalyan termostat bulunmaktadır. Biliyorsunuz ki termostat ısı ayarını etkileyen bir cihazdır. İtalyan termostat ortalama 5 saniyede bir sinyal göndererekten içindeki yaprak rezistansın her yere eşit şekilde ısı yaymasını sağlar. Ürünümüzde 2 adet her iki kapakta olmak üzere yaprak rezistansı mevcut. Yaprak rezistans nedir? Yaprak rezistans çepeçevre Bütün bloğu kaplayarak waffle'ınızın her yerinin eşit pişmesini sağlar. Farklı makinalarda çubuk rezistanslar, yuvarlak rezistanslar vardır. Bunlar sizin de tahmin edebileceğiniz gibi belli bir noktayı pişirirken diğer noktayı pişirmez. Biz bu rezistans probleminden Chocoworld olarak 83 şubemizde çok ciddi anlamda sıkıntılar çektiğimiz için en iyisini araştırdık ve en iyisini yaptık. En iyisi tabii ki yaprak rezistansla pişen waffle'lar. Eğer mükemmel bir waffle yapmak istiyorsanız mutlaka cihazınızın yaprak rezistansı olması gerekiyor. Kitchpro makinesinde ortalama 3 dakikada saatte ortalama 18 adet waffle çıkartmanız gerçekten mümkün. Çünkü alışımından dolayı, teflonundan dolayı, termostatından dolayı diğer makinalara istinaden daha seri ve daha ergonomik ve daha ucuz. Şimdi cihazımızı ayarladık. Cihaz ısınmaya başladı. Göreceğiniz gibi buradan ufak ufak dumanlar çıkıyor. Bu dumanlar korkulacak bir şey değil. Bu şunun anlamıdır. Üstündeki teflonun ve içindeki rezistansın ısınıyor anlamına gelir. İlk etapta cihazınızın bu şekilde boş çalışıp duman atmasını ben öneriyorum. Çünkü zehirli olan her şeyi atıyor. Doğal bir yapıya bürünüyor bu sayede. Ürünümüz şöyle göstereyim size. Çok hafiftir. Ortalama 5 kilo civarı. Ergonomiktir. Her yere sığar. Kolayca temizlik açısından tek elle bile ürününüzü kaldırıp altını silebilirsiniz. Temizlik açısından çok önemli bence diğer döküm makinelere göre. Şu an anlatmış olduğum her şeyi aslında Kitchpro kitapçığında bulabilirsiniz. Burada ilk sayfada makineyi aldığınız için size teşekkür ediyoruz. Ve güzel bir makine aldınız. Diğer sayfalarında size anlatmış olduğum makinenin kurulumu, zamanlaması, temizlemesi, o tarz şeyler var. Mutlaka ve mutlaka makinenizi fişe takmadan önce bu kitapçığı dikkatlice okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi en keyifli kısmına geldik. Ne mi? Kitchpro'nun tabii ki promosyon hediyesine. Kitchpro'nun içinde kampanyamıza şey olaraktan şöyle bir hediye kutumuz mevcut. Bu hediye kutumuzun içinde bizim kendi şubelerimizde, Chocoworld'un 83 şubesinde de kullanmış olduğumuz bizim özel Bubble Waffle miximiz bir adet, 15 adet kap ve bir adet Chocoworld çikolatası, waffle çikolatası mevcut. Bu malzemeyle ortalama 15 adet ürün sizi bekliyor. 15 adet üründen ortalama 20 lira fiyattan düşündüğünüz zaman 300 liralık bir bütçe bizden size hediye oluyor. Bu ürünler size Kitchpro'nun hediyesi. Kampanyamızdan yararlanmak için altta duran linki, telefon numaramızı ve adresimize gelip mağazamızdan, merkez ofisimizden bu ürünleri tedarik edebilirsiniz. Acele edin. Sınırlı sayıda var. Bence alın.
Şimdi size kendi mağazalarımızda sunduğumuz Bubble Waffle'ın bize özel olan reçetesini sunacağım. Şimdi ilk olarak bir adet Bubble Waffle miximiz var. Bu bizim kendi özel reçetemizle oluşturduğumuz bir toz. Yapımı çok kolay. 1 litre 200 milimetre suyumuzu kabımıza ekliyoruz. Kabımıza ekledikten sonra içine 4 adet orta boy yumurta, İkinci aşamamızda ilk önce suya ve yumurtayı iyice çırpıyoruz. Bunun amacı suyu yumurtayla iyice karıştırarak güzel bir hamur elde etmek. Üçüncü olarak miksimizi karıştırmış olduğumuz süt ve yumurtayla karıştırıyoruz. Son olarak dördüncü aşamamız yakmadan eritmiş olduğumuz tereyağımız. Tereyağımızı yavaş yavaş su, yumurta ve unu karıştırdıktan sonra yavaş yavaş miksimizin içine yerleştiriyoruz. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra şimdi hazırlamış olduğumuz miksi 15 dakika dinlenmeye bırakacağız. 15 dakika sonra kullanıma hazır miksimiz. Miksimizin diğer özelliği de hazırlandıktan sonra 3 gün artı dolapta kullanabilirsiniz. Miksimizi çok iyi karıştırmamız gerekiyor ki yumurta, su, un, tereyağı hepsi birbiriyle güzel bir özleşme sağlasın. Lezzetli bir waffle hazırlayalım. Böyle göreceğiniz üzere pürüzsüz bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz diğer yapılanlara göre biraz likit olabilir. Esprisi de burada zaten. Birazdan göreceksiniz.
Tekrar merhabalar. Ben Fatih Sultan Mehmet Mutlu. Chocoworld Eğitim Şefiyim. Bugün size yeni sezon menümüz olan tuzlu bubble waffle'ı Kitchbox ekipmanlarıyla birlikte sunumunu hazırlayacağım. İlk önce özel tuzlu bubble miximizi makineye döküyorum. Bunun da pişme süresi ortalama 3 dakika. İçine dilediğiniz çeşitli kahvaltılık malzemeleri koyabilirsiniz. Sandviçleri koyabilirsiniz. Biz menümüzde gayet zengin bir, <laughs> gördüğünüz gibi zengin bir çeşit hazırladık sizin için. Chocoworld olarak kendi şubelerimizde sürekli yenilik yapmak peşindeyiz ve insanları sürekli yeni şeylerle şaşırtmanın peşindeyiz biz. Biz her zaman için yenilikçi bir firmayız. Yeniliklerimizde bugün farklı bir ürünle başladık ve ilerleyen günlerde farklı videolarda farklı bir menüyle karşınıza çıkacağız. Chocoworld her zaman büyümeye devam edecek. Türkiye'de bir ilk olarak tuzlu bubble waffle'ı ilk kez Chocoworld mutfaklarında bulacaksınız. İlk kez biz yapıyoruz. Her zamanki yeniliklerin öncüsü olduğumuz gibi. Bu waffle'ı tamamen kahvaltı üzerine düşündük biz. Kahvaltıdan ziyade güzel böyle hafif bir sandviç tarzında. Kaşar peynirimiz var, zeytin ezmemiz var, labnemiz var, salamımız var, çeçilimiz var, taze yeşil otlarımız var ki bu mevsimine göre değişiklik kazanabilir. Mutlaka salatalık ve domates olmazsa olmazımız var. Burada ben hazırlamış oldum. Gördüğünüz gibi gayet zengin bir menüye sahibiz. Farklı ürünlerle farklı lezzetler yaratmayı seviyoruz biz. Biz Chocoworld'üz.